Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hanımlar, modelimiz yok bugün. Şöyle sadece beyaz model mendilimin kenarını söyleyemedim. Kenarını lilayla kıvırdım. Tek renk, çok kolay, çok basit bir model çıkaracağız kızlar sizlerle birlikte. Yani başlangıcıyla birlikte tamamlayalım diye. O yüzden başlamadım ben, sizlerle birlikte başlayalım diye. Bir de zaten tek sıra, yani sıralı bir model. Dediğim gibi çok da kolay bir model. İnşallah beğenirsiniz. Hediyelikte ya da günlük kullanımda yapabileceğiniz güzel bir model oldu kızlar. Yani model olacağını düşünüyorum en azından. Hemen şöyle ilk tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattık. Tığımın üzerine ipimi iki kere aldım. Bir tane tığ battısı atladım. İkinci tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Yaptığım dörtlü trabzanlı minik yuvadan girdim, kapattım. Şimdi zemin hazırladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi 1, 2, 3 defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımın üzerine ilmeğimi taktım. Bakın en sonuncusunu çekmedim kızlar. 2 trabzan var, 2 ilmeğim var. Tekrar tığımın üzerine ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 ilmeğim oldu tığımın üzerinde. 3 trabzanım, 3 ilmeğim oldu. Tığımın üzerine ipimi 3 defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımın üzerinde 4. ilmeğim oldu. 4 trabzanım oldu. Tığımın üzerine yine ipimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımın üzerinde 5 tane ilmeğim var ve 5 tane trabzanım oldu. Son kez 1, 2, 3 defa aldım yine ipimi. Girdim aynı yuvadan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım. Toplam tığımın üzerine 6 tane ilmeğim var. 6 tane trabzanımız var kızlar. Şimdi bunların hepsini sıkı bir şekilde çektim, kapattım. Bakın büzdük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu tam kapattım. Şu aradan kızlar bakın şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepeye yuva yaptım. Hiç boşluk bırakmadan hemen oyamın düzünü döndürüyorum. Ve 6 zincirle yaptığım yuvadan girip Şöyle sık iğne ile kapattım. Şurayı birazcık düzgün almak istiyorum ben. Tam ortadan değil kızlar. Tam kenara gelsin, çabuk dolmasın. Hemen giriyorum. Elimle de kapatmak istemiyorum. Ben o yüzden zorlanıyorum bu şekilde. Girdim, kapattım. Bakın başlangıcındayız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanım oldu. Tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. 4 tane dörtlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Bu birinci yaprağımız. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanım oldu. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine 4 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım kızlar. Bu da 2 oldu. İkinci yaprağımız oldu. Tekrar hemen 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Aa, teli kaçtı. 3 oldu. Tığıma ipimi 2 defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. Tekrar 4 tane dörtlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Sıkı bir şekilde kapattım ve 3. yaprağımızı da tamamladık kızlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. tığ battımdan giriyorum bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Ve birinci motifimizi bu şekilde tamamladık bakın.
Hemen yine hiç boşluk bırakmadan kızlar bunları böyle yan yatırarak devam edeceğiz. Girdik, kapattık. Tığımızın üzerine ipimi iki defa aldım. Bir tane tığ battı bıraktım. İkincisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. <coughs> 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İpimi 3 defa alıyorum. Girdim yaptığım yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi 3 defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. İpimi 3 defa alıyorum. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. İpimi 3 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 5 oldu. Son kez ipimi 3 defa alıyorum. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 6 oldu. 6 tane dörtlü trabzan yaptım. 6 tane ilmeğimiz var. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hatta 7 çekelim kızlar. Oyamızın tersini döndürdük. Hemen şöyle kapattığımız tepe noktasından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Oyamın düzünü döndürdüm. Hemen bakın şu yaptığımız, pardon, şöyle döndürürsem daha kolay olacak bana. Ters yönden döndürüyorum, zorlanıyorum. Hemen oyamın düzünü döndürdüm. Yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 5, 4 oldu pardon. 4 tane dörtlü trabzan oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum yine. Tığıma ipimi 2 kere aldım. Hemen aynı yuvaya giriyorum. Dörtlü trabzan yaptım. 2 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Yine dörtlü trabzan yaptım. 3 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim tekrar aynı yuvaya. 4 defa çıktım. 4 seferde çıktım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. İkinci yaprağımızı da tamamladık. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Girdim yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. İpimi 2 defa aldım. Girdim yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 tane dörtlü trabzan oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Ana yuvama girdim, kapattım. Çiçeğimizin 3. yaprağını da bu şekilde tamamladık kızlar. Hemen 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. tığ battımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bakın ara mesafesi de güzel bence kızlar. 4 tane tığ battısı yeterlidir diye düşünüyorum. Hemen yanına ben 1-2 tane daha yapıp döneceğim. Evet kızlar, yanına ben bir tane daha yaptım. Şöyle elimle de hafif düzelttim. Dediğim gibi gerçekten yapımı gayet kolay, gayet basit bir yapım aşaması var kızlar. Ben arada 4'er tane tığ battısı bıraktım. Bence bu model için 4'er tane tığ battısı da yeterlidir diye düşünüyorum. Böyle kolay model arayan arkadaşlarım için hediyelik de olabilir. Günlük kullanımda yazmalarınızı da değerlendirebileceğiniz güzel, basit bir sıralı model oldu. Her zaman ağır modeller olmaz. Tabii ki de bazen böyle bir tık da kolay modellerimiz de olsun sizler için. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.